Almanya'dan selamlar millet, Bonn'dan selamlar. Ben altı günden beri evdeyim ve bir şoktayım yani. Her şey üst üste geldi birden, böyle bir dumur oldum. Acayip böyle kararsızlık içindeyim. Her konuda ama. Alıp başımı gitmek falan istedim. Ha. Bir ara böyle tası tarağı toplayıp bir tane araba satın alıp basıp gidecektim yani, kafama göre şöyle uzaklaşacaktım. Akdeniz'e doğru, Türkiye'ye doğru falan. Sonra dedim ne oluyor ya, kendine gel. <laughs> Karnavalı yaşadık. Bu hafta karnaval haftasıydı. Almanya'da karnaval oluyor biliyorsunuz. Her yer böyle komik komik kıyafetler giymiş insanlarla dolup taşıyor ve gelenek yerine gelsin diye herkes böyle aptal saptal kıyafetler giyip deli gibi içiyor. Yani bayılıncaya kadar, aksırmayı tıksırmayı bırakın, yerlerde sürününceye kadar içki içiyor millet. <laughs> Ben de gittim birkaç arkadaşımla eğlendim. Tabii ki dans kulübünden arkadaşlarla gittik, biraz müzik dinledik, içtik, yedik falan, muhabbet ettik. Ondan sonra evlere dağılacağız. Bunlar dediler ki vedalaşalım, belki bir daha görüşmeyiz. Allah Allah. Neden bir daha görüşmüyoruz falan oldum tabii ki ben. Dediler ki biz Ukraynalıyız, Ukrayna'ya gideceğiz, savaşacağız. Kendi insanlarımızın içine katılacağız ve direnişe katılacağız. Orada öleceğiz falan. Ben tabii şok. Yani biz burada vur patlasın, çal oynasın tribinde eğlenip coşarken millet orada can derdine düştü. İlk başlarda düşündüm ki vay anasını ya dedim. Adamlar kendi kurtuluş savaşlarını başlattılar. Destanlar yazıyorlar şimdi diye düşündüm. İlk üç dört gün içerisinde böyle düşündüm. Arkadaşlarımın gittiğine çok üzüldüm de. Çünkü görüntüye bakılırsa bu savaş daha çok uzun sürecek. Bu savaş öyle hemencecik bitecek bir savaşa benzemiyor. Yani bugün ayın dördü oldu ve o ilk zamanki duygular artık bende yok. Ben de gitmek istedim. Ama şimdiki duygularım öyle değil ve maalesef çok üzücü bir durum. Çok üzücü bir durum. Yani Avrupa'nın içerisinde birileri savaş istedi ve Ukraynalıları ve Ukrayna'yı buna layık gördüler. Neden böyle oldu? Niye Ukrayna içerisinde oldu? Düşünüyorum şimdi Ukrayna dışında nerede olabilirdi? Avrupa'nın en batısında olamaz. İspanya, Fransa, Portekiz, Almanya, yukarıdaki Baltık ülkeleri, buralarda savaş olmaz. Buralarda böyle büyük bir sıkıntı yok. Her zaman konuşarak hallediyor politik, politikacılar. Fakat Doğu Avrupa'da işte bu Rusya'nın etkisinden dolayı Batı'ya böyle şeytan gözüyle bakma durumları var. Aynı Türkiye nasıl Batı'yı sevmez, Doğu'da da böyle ül- ülkeler var. Ülkelerin geneli böyle olmasa da içlerinde bazı bölgeler var ki Batı dedim mi böyle, Batı Avrupa dedim mi adamların tüyleri diken diken oluyor. Oralarda bir böyle nifak tohumları ekileceği belliydi. Ama Ukrayna'yı ben hiç tahmin etmezdim. Ama bu savaş bir savaş değil ya. Bu bir her zamanki gibi bu bir tiyatro. Benim bunun savaş olduğuna inancım gitti yani, kalktı. Hem Rus ordusunun hareketleri, yani orada altmış kilo, altmış kilometrenin üzerinde bir konvoydan bahsediliyor. Ve bu konvoy sözde işte yerler, toprak çok balçık olduğu için işte asgari araçlar toprağa giremiyormuş. Asfalt üzerinden gitmek zorundaymış. Tamam, asfalt üzerinden gitmek zorunda da altmış dört kilometre boyunca da bir konvoy yapılmaz yani. Bir konvoy yapılmaz. Bunu sabote etmek çok basit, çok kolay. Artı o toprağın balçık olmasının da çok avantajları var. Konvoy sabote edilmesi gerekiyordu. Yani bu böyle duramaz. Böyle bir konvoy duramaz. Çok büyük bir hedef. Söylendiğine göre işte Ukrayna'nın birkaç tane pilotu var. İşte savaş uçağı verilmiş. Bunlar Polonya'ya gitmişler. Polonya'dan savaş uçaklarını almışlar. İşte Ukrayna'nın üzerinde it dalaşına giriyorlarmış. Peki abi bu uçak, uçakların hiçbirisi o altmış dört kilometre uzunluğundaki o devasa konvoyu üzerinden uçmuyor mu yani? Oraya iki üç tane hiç bomba sallayamıyor mu yani? Veya o yolları patlatamıyor mu yani? Adamlar hala Kiev'e doğru ilerliyor. Birincisi bu. Yani o konvoyların o gidişi, o duruşu nedir? O askerlerin durup vatandaşı karşısında görünce böyle geri dönmesi, ya tankın tankın benzini bitti, benzin alacağız falan gibi muhabbetler çekmesi veya veya aralarındaki mesajlaşmalardan nerede olduklarını bilmiyorlar. Arkadaş diyorlar, bunlar da Rusça konuşuyor, biz de Rusça konuşuyoruz. Bunları niye biz vuralım, ezelim falan diye soruyorlarmış yani çocuklar. Artı arkadaş yani o konvoylar da öyle yani benim bildiğim aralık mesafe diye bir şey var, tamam mı? İntikale çıktığın zaman da öndeki kardeşinle arkadaki silah arkadaşın, öndeki silah arkadaşınla arkadaki silah arkadaşın arasında metrelerce mesafe bırakırsın. Diyelim ki ona bir ateş açıldı, sen gitme diye. Durduğu zaman da yani bir mola verdiğin zaman da, çömeldiğin zaman da, siper aldığın zaman da bir aralık mesafeyle gidersin. Yani bir el bombası atarlar, ondan sonra beş kişi birden gidersin yani. Ben öyle bir konvoy görmedim yani. Biz yola çıktığımızda kışın olsun yazın olsun öndeki araçla arkadaki araç arasında belli bir mesafe olur yani. Yoksa bir roket atarla patlatırsın iki aracı birden yani. İki aracı birden patlatmak demek nereden baksan on beş yirmi kişi demek yani. Bir de oradaki kamyonlara daha çok adam sığıyordur kesin. Ben anlamadım bu, bu tipleri yani. Bir de Rusça bilmeyen askerler falan. Bunlar bence bir Rusya'nın böyle iyice öbür taraflarından, doğusundan falan gelen böyle Rusça bilmeyen askerler. Nerede olduklarını falan da bilmiyorlar. Bunlar böyle bir gene tatbikatta olduklarını zannediyorlar. Tatbikattayız diye gidip böyle vatandaştan benzin falan isteyebiliyorlar. Yani benzinimiz bitti, benzinlik var mı falan veya bir karakol var mı? Şuna bir benzin doldurak, şu bir el atın da ittirek falan. <laughs> Vatandaş da telefonla falan çekiyor yani bu olayları.
Olacak gibi değil yani. Çömez de yani adamlar anlaşılan. Ukrayna'nın da herhalde topçu kuvvetleri falan yok veya bombalandığı işlevsiz hale geldi. Bu koordinatları, bu konvoyları falan patlatamıyorlar. Yani bu kadar uzun dip dibe göt göte gidiyor herifler. Aslında bir topçu, bir havancı falan böyle bir konvoyu iptal edebilir. Öndeki beş altı araç patlasın. Bilmiyorum abi, şimdi biz, şimdi bizim operasyonları, bizim görevleri, yol koruma, konvoy, tren koruma görevlerini düşünüyorum da arkadaş bu mu yani? Bu değil tabii ki. Bu önden çömezleri göndermişlerdir büyük ihtimal. Arkadan da sağlam sıkı timler gelecektir yani büyük ihtimal. İşte Ukraynalılar da büyük ihtimal onları bekliyor. O yüzden bir karşılık vermiyorlar. Yoksa bu mu yani? Yok ya, Rus ordusu bu olamaz ya. Bir sürü lastiği patlamış araç var ya arkadaş. Bu şehrin ortasına direkt dalıyorlar ha. Yani biz bir köye bile öyle direkt dalmayız. Bırak şehri, köye dalmayı. Belli bir kilometre dışarıda durursun. Ondan sonra çevrelersin. Çevreden böyle gizlice sızma yaparsın. Abi bunlar direkt çömezlikten konvoyla şehre dalıyorlar. Demek ki orada bir savaş olduğunun ya farkında değiller ya da tatbikatta olduğunu zannediyorlar ya da bilmiyorlar yani. Ondan sonra bunların lastiklerini Ukraynalılar patlatıyor. Öne arkaya iki roket sallıyor. Ondan sonra konvoy bitik. Hallaç pamuğuna döndürüyorlar ondan sonra. Yani bilmiyorum ama komando olarak yaptım mı benim elimdeki teçhizat, bizim araçlar, bizim makinalar, gece görüşleri, dürbünler, şunlar bunlar, kıyafetler daha iyiydi yani. Daha moderndi, kullanılabilirliği daha iyiydi. Bakıyorum ben şimdi Rus ordusuna da oldukça eski. İkincisi, mesela dikkat ediyorum, Rusya'nın ilk başta öne sürdüğü silahlar, araçlar eski. Uçaklar, helikopterler eski. O helikopterlerin maket, maketlerini ben çocukluğumda yapıyordum. Hobimdi. Çocukken savaş helikopterleri, savaş uçaklarının maketlerini yapıyordum ve hepsini yapmıştım. Ben çocukken onları maketlerini yapıyordum ki onların imalat tarihi çok çok daha benim babamın çocukluğuna ait. O yıllarda yapılmış yani. Silahlar desen öyle. Bir sürü patlamamış roket, füze, ne bileyim bir sürü ıvır zıvır görüyoruz. Veya patladığında çok büyük bir hasar vermeyen roketler görüyoruz. O televizyon kulesine çarpan roket mesela. Seyir roketi deniyor. Bu roket patladı. O kadar bir böyle duman çıkardı falan filan ama televizyon kulesinde sadece siyah yanıklar oluşmuş. Yani o büyüklükteki bir roketin çarptığı zaman o kuleyi devirmesi gerekiyor bence. Nasıl belediye binasını patlattılar? Onun dışında Ukrayna ordusuna verilen roketler de kısa düşenler, ne bileyim patlamayanlar falan filan böyle bir yığın işte görüyoruz videolarda. Eski ve son kullanma tarihi geçmiş mühimmat var. Artı yemekler, adamlara verilen konserveler bile son kullanma tarihi geçmiş konservelermiş. Yani özellikle Rus ordusunun. Ortada büyük bir oyun var. Ortada büyük bir oyun var yine her zamanki gibi ve bunun acısını oradaki vatandaşlar çekecek. Çok yazık ya. Ukraynalılar çok düzgün insanlar ya. Benim burada işte yemek dağıtımından tanıdığım arkadaşlarım var. Dans kulübünden arkadaşlarım var. Çok düzgün, doğru düzgün insanlar ve o insanlar üzerinde şimdi bir deney yapıyorlar. Yani benim açıkçası bu Ukrayna olayına bakışım o.
Zelenski bir yandan destan yazıyor. Öbür yandan Rusya tamamen dışlanıyor ki yani bütün Ruslar öyle değil. Onlara da bir ayar veriliyor sözde. Tamam, Putin'in yaptığı şey çok kötü bir şey. Ama bu bir tiyatro bence. Bir tiyatro. Özellikle Rusya'da olması, Ukrayna üzerinde olması ve Avrupa'nın içerisinde yeni bir savaş başlatmaları bir tiyatro. Ve bunun atom bombalarının patlayacağı seviyeye gelmesi gibi bir durum olmayacak bence. Şu anda bir de ekonomik kriz muhabbetleri var ya, şimdi ekonomik kriz patladı ve bir şekilde bu ülkeler, mesela Amerika bu ekonomik krizden çıkmak zorundaydı. Dolar aşırı derece değer kaybetti. Bu değer kayıpları sebebiyle bir şekilde ortamı tekrar alevlendirmeleri gerekiyordu ve nasıl alevlendirecekleri ortaya çıktı işte. Bunu savaşla yapacaklar. Ne zaman bir savaş olsa çünkü dolar tekrar değerlenir, euro değerlenir. Yani şu an izlediğim haberlere göre de Amerika'daki silah sanayisinin, silah firmalarının borsadaki değerleri artmaya başlamış. yüzde beş, yüzde yedi oranında ilk günlerden artış yapmaya başlamış. Ve bunun yanında Rusya bitti, battı. Rus borsası mahvoldu. Rus oligarklarının da bir şekilde kontrol altına alması gerekiyordu. Eyvallah. Ama Rus halkının ne suçu var ya? Normal işinde gücünde olan insanların da bu işlerden etkilenmesi kötü. Bir de bu konuşmalar, bu konuşma tarzı benim tuhafıma gidiyor. Yani mesela Türkiye kelimesi, Türkiye Cumhuriyeti ülkesi kelimesi söylenmiyor. Hep Cumhurbaşkanı'nın ismiyle hitap ediliyor. İşte o süper bir lider, o harika bir lider, o bize işte bu bayraktarları, İHA'ları, SİHA'ları gönderiyor. Aramızdaki işte muhabbet çok güzel falan diyor ama bu cümleleri böyle sanki kalıp kalıp, sanki bir yerden okuyor. Yani sanki ona verilmiş bir metinden özellikle okuyormuş gibi. Burada böyle bir hani içinden gelen bir duyguyla kullanılmış bir cümle değil de sanki böyle adam hani mesaj gönderiyor. Anlatabildim mi? Bana öyle geliyor. Sanki bir mesaj gönderiyormuş gibi ekstradan onun ismini söylüyor. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın ismini söylüyor adam. Burada bir gaz verme olayı var sanırım. Bu ucundan kıyısından bizim memlekete de dokunacak. Bir şekilde bu dokunacak. Yani bu cümleleri daha sonra kullanacaklar. Türkiye Cumhuriyeti veya Türkiye halkı veya Türkiye yöneticileri, Türkiye siyasetçileri, Türkiye bürokrasisi demiyor adam. Türkiye askeriyesi demiyor. Özellikle bir isim söylüyor ve bunun altında bir şey çıkacak kesin. Diğeri de bu nükleer e, santralin vurulması olayı. Ben videoları izliyorum. Burada bir, ben bir roket falan görmüyorum. Yani yukarıdan bir aydınlatma fişeği atılmış. Bu aydınlatma fişeklerini karanlıkta biz kullanıyoruz. Operasyon bölgesi belli. Oraya ya bomba atarla ya tanktan ya elinle aydınlatma fişeğini atıyorsun veya uçaktan aydınlatma fişeği atılıyor. O yanarak aşağıya düşüyor ve etrafındaki her yeri aydınlatıyor. Sen de hedefini görüyorsun. Burada bir aydınlatma fişeği görüyorum ben bu videoda. O fişek yukarıdan aşağıya doğru düşüyor, aşağıya düşüyor, yere değiyor ve orada sönüyor.
Düştüğü yerde arabalar var, yolda tanklar var. Yani burada ben bir roket görmüyorum. Bir saldırı görmüyorum. Orada bir çatışma oluyordur tabii ki. Nükleer santral Ukrayna için de çok önemli. Rusya da orayı almak istiyor. Oradan faydalanmak istiyor. Ama burada bir roketli saldırı görmüyorum. Burada da bütün Avrupa'nın ve dünyanın dikkatini oraya çekme isteği var bence. Savaşırken diyelim ki bir köye giriyorsun. Diyelim ki bir kasabaya giriyorsun. Orada hedef olmaması gereken şeyler vardır. Nükleer santraller de böyledir. Nükleer santraller bir hedef değildir. Nükleer santraller eğer hedefinse orayı sağ salim alma hedefin olması gerek. O yüzden ben bu Zelenski'nin söylediği şeylere inanmıyorum. Bu şekilde konuşmaya devam ederse arkasındaki desteği bir şekilde kaybeder ve bunun bir tiyatro olduğu daha çok ortaya çıkar. Benim sıkıntım bunun bizim memlekete sirayet etmesi ve görünüşe göre bu kalıplaşmış cümleler, bu ticaretler bir şekilde bunu bizim memlekete sirayet ettirecek. Şu anki memleketin ekonomik durumu, dolar on dört lirayı geçti, euro on beş altmış yedi miydi neydi biraz önce baktığımda on altı liraya geliyor ya, bir euro on altı lira. Bunun dışında Türkiye'nin mesela zeytinyağı üç ay daha idare edecekmiş. Un fiyatları, benzin fiyatının artışı, yani yani durum hiç de öyle güzel gözükmüyor. Bizim memlekete bir şekilde dön- dönecek bu ve bizim memleketi de aynı bu Ukrayna'da olduğu gibi kendi haline bırakacaklar. Yani problemli ya. Benim yani bu Ukrayna ve savaşla ilgili düşüncelerim böyle. Sorduğunuz diye anlatıyorum. Benim için olay böyle. İlk başta dediğim gibi çok duygusal bir olaydı ama artık öyle değil. Bakalım neler olacak. Hayırlısı diyemiyorum çünkü hayırlı bir şey yok yani.